5000 dolar verseler bu kedinin bokunu yer misin hacı? Nasıl bir bok? Kuru mu taze mi? Abi 5000 dolar diyor, ben o paraya kedinin <laughs> yerim o boku. Abi hem kedi boku elit bir şey değil mi ya?
<laughs>
Millet kendileri veriyor 5000 doları sırf kedi boku yemek için. Dur ben de yapacağım bir tane, dur. Ne yapacaksın? Issız bir adaya düşeceksiniz abi, tamam mı? Okey.
Ha.
Ama 31 çekmek yok. Ben anlamadım galiba. Issız bir adaya düşeceksin. 31 çekmek yok. Yok abi, olmadı yani. Sunduğun şartlardan birinin iyi birinin kötü olması lazım ki hani arada kalalım. Senin X de negatif oldu. Yok abi bak bir daha söylüyorum bak. Issız bir adaya düşeceksin ama 31 çekmek yok.
Abi cevap ver abi sen.
Çok anlamsız ya bak. Kabul etmem. Ben de kabul etmem. Çok anlamsız ya. Sunduğun şartlardan birinin pozitif olması lazım. Bunu kimse kabul etmez. Vay be. Yani hayatınızda bu kadar önemli bir yer olduğunu bilmiyordum 31. <laughs> Abi bunu kimse kabul etmez.
Abi bak sana bir yapayım senin yaptığın gibi, anlayacaksın neyi kastettiğimi.
Tamam, dinliyorum. Senin babanı sikecekler, tamam mı? Ama götten sikecekler. Kabul eder misin? Yok, kabul etmezdim. Hasbinallah.
Hayda.
Ne oldu lan, ben mi kazandım? Abi kazanılacak bir şey yok. Kaybedince de hemen mızmızlanıyor. Ben sana diyeyim 31 çekmeye gidiyor bu. Ha, parayı kim veriyordu? Ha.